Edison ve Tesla, elektriğin savaşını kim kazandı? Sizce elektriğin tarihi nasıl yazıldı? Thomas Edison ve Nikola Tesla, iki deha farklı vizyonlarla karşı karşıya geldi. Edison, doğru akımı D C savunurken, Tesla'nın hayali alternatif akım A C ile dünyayı dönüştürmekti. Edison'un teknolojisi yereldi, stabil bir enerji sunuyordu. Ancak Tesla, alternatif akımla enerjiyi uzak mesafelere taşıyarak küresel bir etki yaratmayı hedefledi. Öyle ki yarış sadece bilimsel değil, aynı zamanda bir strateji ve prestij savaşıydı. Tesla'nın A C sistemi galip geldi ve bugün hala dünyamızı A C ile aydınlatıyoruz. Ancak asıl kazanan bilim ve inovasyonun gücü oldu. Hala bu büyük rekabetin detaylarını öğrenmek ister misiniz? Elektriğin geçmişini ve bugünkü etkisini keşfetmek için bizi takip edin.